Arkadaşlar herkese selamlar sevgiler. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Cz Hob Goblin slotunu döneceğiz. Res'in sabahındayız. Res geldi server'a. Bize verdikleri züğürt tesellerinden sonra lag olup olmadığını kontrol ettim. Ardından DC'de olmadığımız için, yani oyundan düşmediğimiz için bir farm yapalım dedik. Zaten psikolojimizi yeterince bozdular. Bir de gidip Ladder'dan 3 günlük teselli şeyleri verdiler. Bakalım iki aşamalı diyorlar. Umarım bir sonraki aşamada bize düzgün telafi ödülleri verirler. Yani bizim hem bu sistemlerimiz hem de birçok şeyimiz gitti. Benim 50 kere öldüm zaten ben sadece. Yani bana experience'ımı Accent Scroll'a verecekseler vermesinler daha iyi. Onunla birlikte bir sürü şey oldu yani. Hiç farm yapamadık doğru düzgün. Zamanımız da gitti. Ben kanalıma video da atamadım DC olmaktan. Bakalım şu an biraz daha stabil halde server. Umarım ilerleyen zamanlarda bize hem telafi olarak iyi dönerler hem de bu tarz saldırıları yemezler diye umuyoruz. Hob Goblin slotundayız. Şimdi bakalım, hemen Noah basacaktım. Üstüne bir de şeylere bakacağım. Kaç tane mob olduğuna bakacağım. Basamıyorum büyük ihtimalle atak SC yüzünden. Tamam. Kenarda dursun. Hemen kaç tane mob kestiğimize bakalım. Ardından başlayalım. 287.856. Videonun sonunda ben kaç tane mob kestiğimi yine size söyleyeceğim. Bir dakika falan dönüp burayı, şunu hemen sildim. Evet, <laughs> lag başladı. Bir dakika kadar dönüp burayı videoyu durduracağım. İlk yarım saatin sonunda sizlere ufak bir analiz yapacağım. Ardından birinci saatin sonunda da tüm dropları göreceğiz. Çok fazla darlama var şu anda CZ'de. PK atıyor insanlar. Yani PK'yı da bir Priest, iki asas olarak slot darlamak mı bilmiyorum ama yapabildikleri bu sanırım. Bunu yapıyorlar. Yatalak ettiler bizi. Bakalım. Bu şekilde 1 saatlik farmı tamamlamaya çalışacağız. 1 saatte tamamlar mıyız bilmiyorum. Ama ben bu farmı 1 saat olarak bitireceğim. Sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bir sürü övgü var. Arkadaşlarla konuştuk. Görenler selam veriyor. Ama bunu kötüye kullanan insanlar da başladı. Yani isim vermek istemiyorum ama slotta olmama rağmen adam geliyor beni 3 asasla kesiyor. Slottan düşüyorum. Slota geri geliyorum. Adam farm yapıyor. Diyorum ki kardeşim işte ben vardım burada, öldüm. Ya diyor ben yarım saattir buradayım. Şimdi kendim orada olmama istinaden nasıl yarım saat orada olabiliyorsun? Adam bir de şu cümleyi kuruyor. Ya diyor birader diyor bir de video çekiyorsun diyor. Sen adam mısın bilmem ne.
Adama kurduğum cümle çok basit. Ya diyorum kaç dakikadır buradasın? Delikanlı gibi söyle gideceğim diyorum. Cümle kurmuyor. Al al senin olsun diyor hepsi. Ardından adam KS atmaya başlıyor. Böyle karaktersiz tipler türemeye başladı. Yapmayın. Yapacaksanız da beni takip etmeyin. Yani yok efendim dün akşam da aynısı oldu. Ya CZ'deyiz. Kesecek farm yok. Boro'ya geldik. İki arkadaş. Adamların kestiği Boro'ya vurmuyoruz. Kenarda kalan ayakta 3 tane Boro var. Ya bu ne demek? Demek ki siz bu slotu dönemiyorsunuz demek. Biz de ayaktaki Boro'lara vuruyoruz. Adamların vurduğuna vurmuyoruz. Vay efendim sen video çeken adamsın. Böyle mi yapacaksın? Birader KS mi atıyorum? Evet aslında KS falan atmıyorum adama ben. Ya bunun gibi aptal saçma cümleler kuracaksanız beni ne takip edin ne de oyundan bana yazın. Ben çok gerginim bu aralar. Zaten yeterince de farm yapamıyorum. Yani alayına en sonunda yokuş yapacağım. Zaten Battle Press'e diziyorum. <clears throat> Battle Press dışında bana KS atabilen bir karakter de yok. Yani en sonunda o olacak. O yüzden insan gibi oynayalım şu oyunu. Yani ne siz bana böyle aptal saçma cümleler kurun ne de başka bir şey. Gelin beni övün bana güzel cümleler kurun demiyorum. Ama böyle yapacaksanız hiç yapmayın rica ediyorum. Takip de etmeyin. Yani böyle gerginlikler başladı. Ben farm yapamıyorum sırf bu yüzden. Ona müsaade et, buna müsaade et. Vay efendim abi biz seni tanıyoruz sen bizi bırak. Gördüğünüz gibi ben sabahtan beri sıra bekliyorum. Bu 3 kişi sıra zaten. O ara işte durumu anlattım. Takip attılar falan filan. Bu tarz olaylar yani. Gördüğünüz gibi zaten Ladder'da da düzgün bir şey yok. Hani gerilmemek için hiçbir sebebim yok diyebilirim yani. Gerginlik çok normal. Bakalım hayırlısı diyelim. Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Bu slot niye böyle çıktı ya? Ben az önce bu slotu kesmedim mi? Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. İlk yarım saati çok kısa geçeriz. Ardından bir saat sonra da ben size genel dropları söylerim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. İlk yarım saatin sonuna geldik. Karus slotuna geçtim. Diğer slotta beni çok darladılar. Bu slotta da herkes kendi fare Holy geliyor. Yani bu cümleyi kurduktan sonra başım belası geliyor. Geçtim yanımdan. Geçti gitti. Arkadaşlar droplar bu durumda. Şimdi bir tane bus aldık. Onu da az önce aldım. Darlamalar yaşandığı için bir ekstra uzatmaları oynadım. Birazcık SC'ler bittikten sonra farmı uzattım. Onun dışında nakit paramız 1M kadar nakit para kastık. Town'a gittiğimde çöpleri satmıştım. 200K'lık bir çöp sattım. Geliyor mu o bana? 200K kadar bir çöp sattım. Bunlar iki kişi beni kesecekler. Evet. Magic Hammer'ı iyi ki basmadım. Tamam dostum. Ben gidiyorum. 1M'lik nakit. 200K'lık çöp satmıştım. Şimdiki çöpleri de satalım.
Arkadaşlar droplar çok rezil bu arada. Hemen onu belirtmek istiyorum. Ben bu slota gelmeden önce yarım saat Ancient Trend'de kastım kağıt çıkartmak için. Gel görün ki yarım saat boyunca hiç drop atmadı. Ve ben tüm mobları kestim o slottaki. Hani iki slot Trend o videodaki gibi yapmadım yani. Boş olduğu için sabahın köründe bütün slotları kestim. Ama hiçbir drop alamadım. Oradaki arkadaşlara sordum. Hani sonradan gelen arkadaşlara sordum. Onlar drop alamadıklarını söylediler. Yani bu restten sonra iyicene cozuttu. Yani aldığımız çöp dropları rapt bow atıyor. O kadar leş çöp atmıyor. Bir tane bus alabildim yarım saatte. Yani bakacağız duruma göre. Hobgoblin slotu çok dengesiz bir slot. Evet biliyorum. Ama yine de dropların ben yanlış bir şey yapıldığını düşünmeye başladım. Yani droplarda oynandığını düşünmeye başladım. Bu bana gidişatta göreceğiz bakalım neler göreceğiz. Ama hiç hoşnut değilim. Hem gönderilen şeylerden hem de droplardan. 5 tane abisigem, bir tane buz, yarım saatin sonucu 1.5 M'de nakit para kastık. Yani 1.5 M'de sonraki saatte kassak, bir tane de buz alsak, yani ederi bana kaç M? 2, 4, 6 yani hiçbir şey ifade etmiyor. Yani 2, 4 aynen oradan 7 M para kasacağım. Benim için hiçbir manası yok. Bakalım arkadaşlar ne göreceğiz, ne yapacağız. Hayırlısıyla birinci saatin sonunda arkadaşlar görüşmek üzere. Ben tekrardan Karus slotuna gidiyorum. O slotun daha yakın olduğunu fark ettim. Biraz geç çıkıyor gibi ama biraz daha yakın o slot. Orada takılıyorum. Orada darlayan da olmuyor pek fazla. Yani çok az kişi geliyor gidiyor. O şekilde devam edeceğim. Birinci saatin sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Birinci saatin sonuna geldik. Bir saatlik farmımızın sonunda çok da güzel para kasamadık. Bildiğiniz üzere Hobgoblin slotu inanılmaz derecede dengesiz bir slot. Hatta bana göre oyundaki en dengesiz slotlardan bir tanesi. Sabah ilk farm yapmaya başladığım zaman yarım saat boyunca döndüğüm ağaç slotundan drop alamamam beni çok sinirlendirdi. Ya ona istinaden de biraz gergin girdim videoya. Şöyle ki yani Hobgoblin slotuna gidip de abi restten sonra dropları kısmışlar diyemem. İnanılmaz derecede dengesiz bir slot zaten. Ama ağaç slotu gerçekten beni çok üzüyor. Çok güzel bir slot olmasına karşılık bu aralar hiçbir şey atmıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi restten sonra Hobgoblin bana drop atmadı diye kızamam. Genel dropları da böyle zaten bu slotun.
Onun yanı sıra farmı hemen bitiremedim. Yani birkaç aşamadan ibaret oldu. İlk yarım saati çektikten sonraki yarım saati bir türlü çektirmediler bana. Sağ olsun yeni düşmanlar da edindim kendime Karuslardan. Kendilerine selam olsun, onlar kendilerini biliyorlar. Yani üzerime bir parti sürdüler. Beni tek başıma kesemeyen bir tip üzerime bir parti sürdü. En sonunda bir Battle Press'te zaten elimi indirtmediler kürden. En sonunda kestiler beni. Daha sonrasında da parti sürdüler. Ben de klan üyelerimle bir gittim, uğradım yanlarına. Yalan olmasın intihar ettik. Yani çünkü presiz bir şekilde daldık aralarına, öldük. Velhasılı kelam şu anda arkadaşlar üzerimde 3M 500K para var. 10 tane ABC Gem, tanesi 50K'dan 500K'da bu desem 4M para, 2M de bu arkadaşlar 6M'lik bir farm oldu. Hob Goblin slotu kumardır. Başka da bir şey değildir. Bunu tekrardan görüyorum. Yani 2 saatte hiç bu satmazken 15 dakikada 4 tane bu sattığını söyleyen kişiler de var. Kendim bizzat yarım saatte 4 bus alıp 2 saatte de hiç bus almadığım zaman olmuştu. Bununla birlikte Hob Goblin abi gerçekten çok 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 boşta kalmazsam gidip de farm yapacağım bir slot değil. Yani Cardınal yaparım daha iyi. <clears throat> Şu 25 tane Cardınal'ı <clears throat> yarım saatte aldım herhalde. Yarım saatte al, yani bir saatte 5 M para, üzerine de eşek gibi mana potu kasıyorsunuz. Mana potu harcamadan doğru düzgün. Üzerine de monster, üstüne de para, nakit, pot, her şey geliyor çöplerle birlikte. Cardınal videosu da çekeceğim bir saatlik. O şekilde videomuz sonlandı diyelim. Şunu söyleyeyim. Ladder'daki itemlere bayağı bir giydirdim sabah gözümü açtığımda. Evet, bunlar hiçbir şey ifade etmiyor. Ama söylenen birkaç bir şey daha var. Bunu hemen eklemek istiyorum eğer izliyorsanız hala. İkinci aşamadaki ödüllerin daha iyi olacağı ve ama bunun server'ın tamamen stabil bir hale geldiğinde verileceği söylenmiş. Yani hala da anladığım kadarıyla güvenmiyorlar. Hala bir saldırı alabileceklerine inanıyorlar. Bununla birlikte çok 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 stabil bir hale geldiği zaman server ikinci aşama ödüllerini iyi bir şekilde verecekleri söyleniyor. Umarım böyle olur. Çünkü bunlar bir züğürt tesellisi bile değil yani. Bunlar hiçbir şey ifade etmiyor. Ben bunu kullanamam. Niye? Peri takıyorum. Hadi X kasacağım falan olacak filan olacak. Kasmıyorum. Accent Scroll üzerine hiçbir şey basamıyorsun. Yani bildiğim kadarıyla TS basılmıyor bunun üzerine. Ya TS mi basacağım? Evet, basmayacağım belki ama ya bununla birlikte de bir şey olmayacak. Hani Monster'a girdiğim zaman basarım. Evet. Lunar Toto 3 günlük. Bunu hemen kırdırmam. İyi bir şey çünkü bu item. Ama 3 günlük olması üzdü. Bir haftalık olsaydı keşke.
Yani bu ödüller bizi teselli etmedi. Umarım ikinci aşama ödülleri bizi gerçekten teselli edecek kadar iyi olur. Diyelim, burada videoyu durduralım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Adım adım 1000 aboneye doğru ilerliyoruz. Çok az kaldı gerçekten. 1000 abone olmak üzereyiz. 1000 abone olduğumuz zaman çok güzel <clears throat> videolar yapmayı planlıyorum. Hani 1000 aboneye özel. Bir tane olsun istemiyorum. Evil Wizard olacak. <clears throat> 10 saat büyük ihtimalle Evil Wizard döneceğim elle. Aynı şekilde Boro keseceğim diye düşünüyorum. <clears throat> Battle Press diziyoruz. Yani bir sürü güzel video gelecek. Yani umarım yakın zamanda 1000 abone oluruz. Sizleri seviyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.